Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Güle Oynaya Camiye Gel projesinde otuz bir ilçede bisiklet almayı hak eden çocuklara bisikletleri dağıtıldı.
kırk gün camiye geldim. Çok güzeldi. Alışkanlık edindiğim için birkaç gün daha kalktım. Ondan sonra elli gün gelmiştim.
Başkan Uğur İbrahim Altay, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye'nin en önemli gençlik projelerinden birisi olan Güle Oynaya Camiye Gel projesinin her yıl olduğu gibi bu yılda Konyalılardan büyük teveccüh gördüğünü belirtti.
Zorlanmadım. Havada sırada uykulu gittim. <laughs> Ondan sonra gelirken enerjik oldum. Yani sabah namazına gitmek alışkanlık oldu.
Asıl bisiklet için namaz kıldığım olursa yani tam namaz kılmış olmuyorum aslında. Bisiklet için hep ödül olduğu için kılmış oluyorum. O yüzden ilerleyen günlerde de vakit bulduğum zaman namazlarımı kılıyorum.
Proje ile amaçlarının camilerin çocuk sesleriyle şenlenmesi ve çocuklarda namaz bilincinin oluşturulması olduğunu kaydeden Başkan Altay, projemiz bu yılda başarıyla tamamlandı hamdolsun. otuz bir ilçemizde bisiklet dağıtım işlemleri sona erdi. Başvuru yaptığı camide en az kırk gün boyunca sabah namazına gelerek bisiklet almaya hak kazanan sekiz ve dokuz yaşındaki yaklaşık yirmi beş bin yavrumuza bisikletlerini teslim ettik. Projeyi hayata geçirdiğimiz iki bin on sekiz yılından bugüne kadar da doksan beş bin bisikleti çocuklarımızla buluşturmuş olduk dedi.
Namazı öğrendik. Kur'an okumayı öğrendik. Ondan sonra ab- abdestin farzını falan öğrendik. Çok güzeldi.
Bisiklet aldığım için çok mutluyum. Bundan sonra her gün sabah namazına geldim.
Ara sıra kalkamadım ama tam elli gün benim için çok iyiydi. Her gün namaza gidip her şeyimi öğrendim. Uğur İbrahim Altay'a teşekkür ediyorum.
Projeye ilgi gösteren ailelere, din görevlilerine ve özellikle camileri neşelendiren çocuklara teşekkür eden Başkan Altay, dağıtım yerlerine gelemeyen yavrularımız da endişe etmesin. Onlar için de toplu dağıtım yerleri ayrıca S M S yoluyla kendilerine bildirilecek. Projemizin her yıl büyüyerek devam ediyor olması bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Çocuklarımızı en güzel şekilde yarınlara hazırlamak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz sözleriyle konuşmasını tamamladı.
Çok güzel bir şey yaptı belediyemiz. Çocukların hani maneviyatını, şeyini kaybetmemesi için çok güzel bir şey. Alışkanlık, alıştırmak amacıyla namaza.
Güzel bir proje. Başta Başkanımız Uğur İbrahim Altay olmak üzere herkese emeği geçenlere teşekkür ederiz. Herkesten Allah razı olsun.